Merhaba, bugün e, yine bu oyunu oynayacağız. Şimdi ya, e, bu arada e, köpeğimiz ses gelirse çok ya kusura bakmayın. E, şimdi bugün bu oyunda nasıl çok hızlı bir şekilde para kasabileceksiniz bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle bin paranız yoksa win e, kara bastığınızda iki yüz e, paraya işte reklam izleyip iki yüz para alabiliyorsunuz. Burada da yine aynı şeyler var. Mesela bizim free gift'imiz varmış, hemen açalım. <clears throat> Mesela bunu double'layabilirsiniz. Evet, double'lamak da var. Neyse, şimdi ben size e, para kasılabilen map'leri göstereyim. Şimdi ilk öncelikle <laughs> neyse konuşamıyorum. İlk öncelikle şu, yani bu sizde olması lazım. Bir dakika, elleri biz çıtlatmadan olmaz. Tamam, gerek yok. Gerek yok değil mi? Yani çıtlatamadım. Şimdi bakın, burada yapacağınız şey bakın. Şuradan geleceksiniz. Full burada basacaksınız. Tamam, bakın. Burada full basın. Sonra burada e, en fazla üç yüz skora kadar falan geliyorsunuz. Sonra bakın buraya geçeceksiniz işte. Burada üç yüz skora kadar falan geliyorsunuz. Sonra reklam izleyip yine iki yüz daha ilerleyip beş yüz elli skora kadar falan gelebiliyorsunuz. E, bu map bayağı iyi. Mesela Fender Bender'ı da burada direkt yapabilirsiniz. Öyle diyeyim. Ee, çok hızlı gitmiyor bu araç ama şöyle hiçbir şey yapmayıp durursunuz, böyle birazcık hızlı gidebiliyor. Mesela bir dakika. Abi dur, bırak beni, bırak beni. Bakın eğer böyle şeyler çıkarsa şöyle yandan ilerleyin. Ve çok kolay bir şekilde bu map'te kasılabilirsiniz. Seviyorum abi ben bu map'i. Hoppa. Bas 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 bas. Şu a, ortadan da geçebiliriz. Abi dur. Dur bırakın beni, bırakın ya. Bir sıkıştırmayın beni bir. Allah. Allah. Bismillah. Ne oluyor oğlum? Sizde böyle şeyler yaşanmaz inşallah. Ya bir de bu arada birazcık kaotik, kaot, kaotik söyleyemedim. Neyse. O yüzden zorlanabilirsiniz çok az. E, bu arada şansa göre yani mesela beş yüz skora gitmeniz şansa göre ama yüksek ihtimalle beş yüz skora gidebiliyorsunuz. Mesela bakın. Burada ben mesela öldüm. Reklam izleyip siz daha çok burada ilerleyebilirsiniz dediğim gibi. Ve burada bakın bonus şeyi var. Bunu da yapabilirsiniz. Bu da size güzel bir, yani güzelce para veriyor. Evet güzel. Rubber şeyi çıktı, hemen bunu da açalım. iki yüz para verirsem sevinirim. Tamam güzel. iki yüz para verdiğime göre hemen bir tane açabiliriz. Araba. Bunlar da resetlenmiş ya. Resetleniyor mu acaba abi? Anlamadım. Neyse. Aba baba. Evet reklam çıktı. Neyse. Ana! Araç geldi lan yeni. Bir dakika. Oğlum bu, <laughs> bu nasıl bir yer lan? Bir dakika. Bu nasıl bir map? Ee, kötü ya. Ama Mister El, el, yeniymiş.
Ne? Bir dakika. Ne lan? Dedemin rüyası. Çok güzel bir arabaymış. Ee, araba yani. Eh. Çok da iyi değil. Neyse ben şuradan bir tane çevirelim. Hadi be güzel bir şey. Yani klasik araç. doksan sedan. Bakalım. Bu nasılmış? Bunun map'i güzelse. Aha bakın bu map'te de mesela aynısı var. Eğer ki böyle yolları falan varsa arkadaşlar. E, dediğim gibi yolları falan varsa e, böyle hızlı hızlı kasılabiliriz. Mesela bakın buradaki yola geçeceğiz direkt. Sonra burada full ilerleyin bakın. Yani yapacağınız tek şey bu. Yani nasıl diyeyim? İlerlemeli bir şey bulursanız, yani böyle bir yolu olan bayağı işte böyle bir yolu olan bulursunuz. Mesela benim az önce gösterdiğim bir tane araç var ya, değil mi? Böyle hızlı yani yavaş giden. Orada mesela orası daha büyük olduğu için daha kolay bir şekilde geçebiliyorsunuz. Yani bu birazcık zor olur ama e, en azından bunu da para kasabilirsiniz yani yine. Böyle böyle para kasma taktikleri öğreteyim size. E, şöyle hemen bir kaybedelim abi şöyle bir yerde. Şöyle bir yerde sıkışalım şöyle. Tamam. La anlıyorum. Neyse vursun da bize. Şöyle birazcık hareket ederken öyle. Neyse öyle bir şey olmadı. Neyse boş verin. Ee, şu bu arada alttaki aracı da aç, açmayı düşünüyorum. Mesela abi de şey size onu söyleyeceğim. Bakın eğer yine benim gösterdiğim bu map'li yerleri oynarsanız yine bir şey oğlum. Ya bir şey veriyor abi, Allah'ım kafayı yiyeceğim. Oo, oğlum görev, görev yapmak önemli, önemliymiş lan. Söyleyemedim be. Ee, ne bakın göstereyim. Ee, mesela bu Grandmother, Grandfather e, Dream'de mesela evet bak bunda da yollar var mesela ama bunun canı şimdi çok yok ya. Çok olmadığı için oğlum bu ne lan? Oğlum bunun yolları kötü bu arada. Bunda denemeyin arkadaşlar. Bunda denemeyin. Bir dakika. Yok abi bunda olmaz. Ee. Ya bunda yaparsın yapmasını ama böyle full dönmen lazım. Bu biraz baş döndürücü olabilir ve yani buraya gelmen falan zor olur. Yani bir deneyelim, bir şöyle deneyelim bakalım. Bir de bu aracın şimdi canı çok az ya arkadaşlar. Ya bununla bir iki yüze gelmeniz bile zor olur. Bir dakika. Bam bam. Hadi bakalım bir den. Allah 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 bir dakika. iki yüze gelmeyi bir deneyelim. Ee, belki şimdi işe yarar. Şimdi işe yaramıyor, işim e, işe yaramaz demeyelim de belki işimize yarar.
Yani biraz iyi yaparsanız bununla bir dört yüze kadar falan gelirsiniz diye düşünüyorum. Bakalım. Yani polisler falan da kovalamıyor ve hala da tuzak olmadığına göre bence iyi ama şöyle bir olay daha var. Ee, mesela şimdi hani şey var ya, bak şöyle araçlar geçiyor ya, onlar size vurduğunda direkt G G olabilirsiniz. Hani mesela bak iki yüze geldim. Tamam, bu taktik iyiymiş ya ama çok değil yani şimdi. Mükemmel denilmez. Onda yedi falan. Onda yedi altı. Ve ilerlemeye çalışacağım. Canım çok az ama. O aracı çarpsaydım ben şu an yoktum abi. Abi baksana pusu falan kuruyorlar ya. on üzerinden altı abi yani çok değil. Yani çünkü şey, bir de şöyle bir şey daha var yani. Bir sürü şey var ya. Bir sürü kötü yanı var bunun. Şöyle bir yanı daha var. Mesela adam alttan geldi. Yeri de üstten geldi. Ne yapacağım mesela yani? Abi hayır. E, çok güzel bir şekilde reklam çıktı ve e, haber de vermedi. Mükemmel. Şimdi double'lamak istiyorum ama bilmiyorum ya. Şimdi double'lamayacağım. Ne diyor? Oo. Ya. Son bir... Oo, bir dakika lan. Bayağı yapmam lazım ya. Bir dakika. Bir dakika. Bir hesaplıyorum. Boşuna hesaplayamadım. Bu arada video sesleri geliyorsa yani arkadan te, ya ablam televizyonda bir şeyler izliyor, o yüzden ses geliyor olabilir. Ne oluyor oğlum? Ee, şimdi diğerisine geçelim. Şimdi bu aracı şuradaki e, relol e, re, reroll R N G yerinden çıkarabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben bunu hani şu altta arkadaşlar şeyle böyle ilerlediğinizde ara, açılan araçlar oluyor. Ben bunu oradan aldım arkadaşlar. Ee, bununla bakın gördüğünüz gibi bir dakika. Bunda gördüğünüz gibi yollar bakın bayağı açık yani. O yüzden bununla bir dakika. Bakın bununla direkt kolayca bir şekilde hem bu hızlı, e, canı çok yok ama yine bununla da hızlı gidebildiği için direkt bakın gördünüz mü? Direkt hızlı hızlı gidebildiği için e, canı var ama çok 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 değil. Ne oluyor? Ablam kahveyi seviyor da profildeki köpeği seviyor. O yüzden mesela buradan yana da gidebiliriz ama e, keşke gitmeseydik, neyse. Sorun yok. Ama bakın iyi ki de gitmişim hatta. Yollar daha açık mesela. Evet bakın. Hoppa sonunda. Hoppa. Bırak beni. Ne oluyor? Hayır bırakın lan beni. Hadi lan. Vallahi çevirdim bir şekilde. Bir saniye kala. Hı, çekil. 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 Abi çekil.
Mesela buna da iyi bir yol bulmanız gerek. İyi bir yol bulamazsınız dediğim gibi G G olursunuz burada da. Mesela bu yol şahane abi. Ben bu yolu seviyorum. Tuzak çok da yok. Çok yok. Dur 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 abi bırak beni abi. Abi bırak beni abi. Abi, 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 abi. Abi gene mi ya? Yani yoldaki adamların da günahını alıyorsunuz ya. Niye böyle konuştum lan, neyse. Çekil lan. Oğlum niye hep aynı şeyler? Wi-Fi. Wi-Fi, Wi-Fi, Wi-Fi. Abi Wi-Fi'niz var mı? Abi Wi-Fi var mı Wi-Fi abi? Abi. Abi. Ah, dondurduk la. Abi şu aracı çok merak ettim ya, şu aracı. Neyse bundan da bir çıkalım. Abi reklam verme. Ve devam. Şimdi. Bir dakika. Heh. Kayıt bir anda devam etmiyor sandım ben. Neyse. Lan ben bir buraya niye baktım ben ya? Bir dakika dur. Burası önemli değil. Şimdi e, o şu an nedense konuşmakta zorluk çekiyorum. Hmm. Ha, bir de bundan var bakın. Bununla çok rahat beş yüze gelirsiniz. Ya neden ben bilmiyorum ama bakın ben hep bununla skorumu kırıyorum arkadaşlar. Mesela ben size diğer videoda söylemiştim. Ne, benim skorum beş yüz kırk dört civarı bir şeydi. Şimdi beş yüz elli yaptım. Yani bilmiyorum. Bakın bunda yine normal düz bir yol var ama yani bilmiyorum. Yani bu düz yol daha iyi gibi geliyor bana. Mesela bakın. Burada böyle kötü sanabilirsiniz ama arkadaşlar bakın. Harbiden bakın bu arada alışınca abi bayağı güzel bir şekilde burada skorunuzu falan kırabilirsiniz. Ya da para da kasabilirsiniz. Bilmiyorum artık. İstediğinizi yapabilirsiniz. Mesela burada bakın. Şöyle yana döneyim ya. Bakın bu harita istediğiniz yere dönün abi. Mükemmel bir harita. Ben bunu çok seviyorum. Mesela burada da bir sıkıntı var ama zaten bunun canı fazla olduğu için çok da bir sorun yaşamıyoruz. Ama şu an G G olmuş olabiliriz. Olmamışız. Hayır. Hayır. Deprem arkadaşlar, deprem arkadaşlar, deprem arkadaşlar. Açıkla. Ne diyorum ben? Koş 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 koş. Ya önüme araç mı çıktı, ben ne iyi oynayamadım bak şimdi burada iyi oynayamadım. Normalde bakın burada üç yüze kadar geliyorsunuz. <clears throat> Sonra ölüyorsunuz. Sonra reklam izliyorsunuz. Sonra reklam izledikten sonra beş yüze kadar gelip skorunuzu kırabiliyorsunuz. Yani böyle bir olay. Ee, öyle işte. Ne diyorum ben? <clears throat> Şimdi Bu seferki amacımız bir dakika, bunda da var mıydı? Hatırlamıyorum. Tin, Tiny Computer vardı. Bunu denememiştim. Ya ne oluyor? Ee, bunu hiç ben de denememiştim. Aha bir deneyeyim. Bu yani haritası iyi gibi duruyor. Ya oğlum ne yapmışlar bunu söyleyeyim mi? Hani ben az önce gösterdim var ya. Onun aynısı. Yok lan. Aynısı değil. Yok değil değil. Aynısı sandım lan bir anda. Yok tamam değil. Ama bu mini minnacık olduğu için kesin ya bir sinek konsa ölür bu. Ben hep, ben hep G T A San Andreas oynarken arabam neredeyse patlayacak gibi olurken şey diyordum. Bu arabayı sinek konsa araba patlar diyordum. Oh hack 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 hack. Abi dur vurmayın abi. Abi vurmayın abi. Abi vurmayın abi. Abi dur abi. Abi dur. Abi Wi-Fi verme abi. Abi Wi-Fi. Abi. Ya Wi-Fi yok mu ya hiçbir yerde? Abi. Abi Wi-Fi abi. Abi başka verme abi. Abi başka başka abi. Abi be. Abi, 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 abi. Hadi lan. Vallahi de yaptı. Vallahi bir, bir iki saniye kala yaptım. Mobizen logosu sen şuraya. Ya oraya değil oraya değil. Bir dakika. <laughs> Yine di diğer videodaki aynı şey yaşandı. Ay. Kaç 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 kaç. Selamünaleyküm. Çekil çekil. Sıkıştırmayınız beni, beni sıkıştırmayınız. Çekil çekil çekil. Uy bak ezdim ya ezdim. Çekil çekil. Bak iki yüz elliye kadar gelmişim daha bundan. Ama şimdi öleceğim. Ya bırakın beni, bırakın beni, bırakın, bırakın beni. Soru işareti var. Lütfen bir yere çarpmayın. Yes. Tam da bu ke e, bunu versin diyecektim, tamam. Banka banka banka. Ben şöyle bir kere çakayım. Dolgun ne ne o, o ben ne dedim lan az önce? Ya öldüm ya. Neyse. Aslında işte bu arada da iyiymiş bu arada. Yani kötü değilmiş. Hayır hayır hayır. Oğlum ben az önce ne dediğim hakkında gram fikrim yok. Bu dolgun emin anamına şiş. Büyük ihtimalle orada dolunay söylemeye çalıştım. Niye dolunay söylemeye çalıştım diyorsanız e, çünkü ağaca vurmuştum. Eee evet. Industal Erül Erip.
Uy adama bak. Yakışıklı adam. Uy boyunu da çıtlatıyorum. Uy. Ya bak bu iyi bak, çok hızlı ama abi canına baksanıza şunun ya. İki vuruşta G G direkt. Direkt. Nerede benim normal yerim ya? Aa! Sona mı geldik ya? Bana ne ya? Tamam. O traktöre hiç bakmamıştım. Başım ağrıyor, başım ağrıyor. Arkadaşlar aklıma boyun ağrısı, boyun ağrısı, boyun ağrısı geldi. Neden ben de bilmiyorum. Oğlum bu ne ya? Biz bin dokuz yüz seksen milattan önceden mi kalmayız? Of, traktörümü görüyor musun? Traktörümden çekil, önümden çekil. Heh. Çık çık. <laughs> Hepsini boşu boşuna harcarım çünkü ben bir malım. Bas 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 bas. Bak ben, ben bankayı bulurum aga. Ben bankayı bulurum aga. Ben bankayı bulamamayabilirim aga. Çekilin önden aga. Oğlum keşke ben bu yere girmeseydim. <laughs> Ya niye bunu böyle yapıyorsun? Lan şu arabanın açılmasına yetmiş yedi kalmış aga be. Ya dur. Tamam devam. Bakın ben bunu denemiştim sanki, diğer videosu yok ya da ya. Videoda değilken mi denemiştim? Ben bunu denemiştim işte. Ya bunda çok değişik bir yerdesiniz. Yine bakın burada yol açık ama yani galiba bu yol bayağı şeydi ya. Gitmesi zor muydu? Neydi bakın. Hala yola gidemedim. Hala gidemedim. Hala gidemedim. Abi benim o yolu bulmam lazım ya. Benim para kasacağım yani. Ben skor kasacağım abi. Heh buldum. Ya gidene kadar birazcık canınız acalır. Acalır. Azalır. Ama şansa, şansa göre az, azalır. Mesela ben de azalmadı. Dur ya azaldı ya. Canım gitti ya.
Bakın ne? Enes Batur kaza. Dur dur. Dolgun mene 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 menen hot olayım ben. Hu. Hordum mini mezine mene mene aynen non oynanını. Hur borduk ilala hermazdıda mermala. Debezdezde merhaba zorgamanay ne ne. Ne dediğim hakkında gram fikrim. <laughs> Aga be. Bırakın lan beni, bırakın lan beni, bırakın lan beni. Bas bas bas. Ya çekilsene oğlum. Ya burada cam vardı, cam. Bas, bas. Oha yaşıyorum. Ee, ya seksen yedi ne ya? Ben, ben yüz olmasını istiyorum. Ee, bu sedanı biz denemiş miydik ya? Ben denemiştik galiba. Bir dakika. Mafya mobil. Şimdi bak ben bunu anladım. Mafya varmış. Mobilden bunu oynuyormuş. Galiba. Oğlum bu nasıl bir yer lan? Ben bunu denemiş miydim bu arada? Gram hatırlamıyorum. Abi o zil çaldı. Evet annem geldi o yüzden durdurdum. Neyse devam edelim. İki ilerlemişiz oğlum bu nedir ya? Neyse. Hmm. Ekranda bir şey var. Heh gitti. <clears throat> Benim hiç konuşasım yok. Neyse. Oğlum bununla yüz bile gidilmez ya. Ya gidersin de. Yollara falan çok kötü bir birader. Şöyle, şöyle, şöyle her yere yapıştıralım böyle kendimizi şöyle. Yok mu? Aşağı inersem ne olur? E hani aşağı ince, ince, ince ölüyorduk. Ya ölüyorduk da. Neyse ölmüyorum şu an. Oh, oh, oh. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Abi harbi kaçtı. Ne oluyor şu an ya? Hayır bana beni bırakın ya, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Oğlum benim canım hala bir, hala yaşıyorum ya. Bakalım. Eee birinci oldum Oha, inanamıyorum. Direkt açalım, hiç uğraşmayalım, gerek yok. Ve evet, tamam şimdi. Yeah. İnşallah güzel bir şey verir. Güzel bir şey, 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 güzel bir şey. Ee, yani güzel gibi duruyor ya. Deneyelim mi abi? Deneyelim, deneyelim, deneyelim. Yolları kötü olabilir bu arada ya. Şöyle bir can testine sokmak istiyorum bunu. O bir dakika dur, tekrar tekrar ya yapamadım. Bir dakika. Ben sanki bu arada bir, bir yerden hatırlıyorum ya. Bir tane arabada daha bu ıı, harita vardı sanki. Şöyle şu mavi araba mı? Dur bakayım, bakacağım şimdi birazdan. Ne? Ne? Bakacağım şimdi birazdan. Aynen. Bas bas. Dur çakıl çakıl çakıl. Ugu gaga. Ne yapıyorum ben ya? yüzde doksan sekiz tamamlanmış. Hemen o ikisini de tamamlayalım. Bas bas bas. Pat. Son anda. Gel lan, senin üstüne bineceğim. Ben bu survival çalış challenge'ını biliyorum. yüz elli saniyeye kadar bir şey hayatta kalmanız gerekiyor. Ya kolay aslında. Şey yapabilirsiniz. Mesela öldünüz diyelim. Yine reklam izleyip zaten ezme bir şekilde bunu tamamlayabiliyorsunuz. Yani en kolay challenge'lardan birisi diyebilirim ve düştüm. Ben böyle işin dıt dıt. Abi bu mu ya vereceğin şey ya? Yapacağım. Ne diyorum ben? <clears throat> Ya hızı aslında eh. Eh yani çok da değil ama eh denilebilecek bir durumda abi. O, ben burayı nasıl kırdım ya? O bak burada uçak yapılıyormuş. Evet, uçak. Ben niye uçak uçak diye söyledim? Ya bir ilerleyemedim. Bırakın bana polisler, ben gideyim. Uçak patron beni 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 lütfen patron beni karanlıkta bırakma. Ya ben niye uğraşıyorum şuradan git.